Stoic Bilgi kanalından herkese merhaba. Ters psikoloji yapmaya hazırsan, söyleyeceğim maddelere kulak kabartmanda fayda var. Bir kadın sizi görmezden gelirse ne yaparsınız? Şımarık bir çocuk gibi öfke nöbeti mi geçirirsiniz? Yoksa bir erkek gibi davranıp onurunuzu mu korursunuz? Yakından dinleyin. Bir kadın sizi görmezden geldiğinde ve siz onu kaybetmeye başladığınızda, onun sizin için fazla iyi olduğunu düşünecektir. Ancak onun sizi bu tuzağa çekmesine izin vermediğinizde sadece onurunuzu korumakla kalmaz, aynı zamanda onun ilginizi dilenerek size doğru sürünmesini sağlarsınız. Peki bunu nasıl yaparsınız? Kararından pişman olmasını sağlamak için ters psikolojiyi kullanarak. Bugün sizi görmezden gelen bir kadınla nasıl doğru şekilde başa çıkabileceğinizi açıklayacağız. Durumu kontrol altına almak ve öz saygınızı ve güveninizi kaybetmeden değerimizi korumak için avantajınızı kullanabileceğiniz yöntemler hakkında bilgi vereceğiz. Duygusal güç ve dayanıklılık gösterin. Sakin olun ve duygularınızı onlar sizi kontrol etmeden önce kontrol edin. Duygular sizi kontrol ettiğinde davranışlarınızı belirler ve bu da kişiliğinizi zayıflatabilir. Kadınlar, eylemleriniz ve kararlarınızın duygusal olarak etkilendiğini gördüğünde bu durum sizi manipüle etmelerini kolaylaştırır. Duygusal açıdan güçlü olduğunuzda onun sizin hakkınızdaki görüşlerine bağımlı olmazsınız. Bu da sizi görmezden gelmesinin etkisini azaltır. Eğer sizi duygusal olarak kontrol edemiyorsa sizi etkileyemez. Değerinizi artırın. Kadınlar erkekleri görmezden geldiğinde erkeklerin çoğu bu durum karşısında çıldırır ve hayatlarına odaklanamaz. Bu küçük hareket tüm hayatlarını kökten değiştirebilir. Tür bir adam olmaktan kaçınmak istiyorsanız kendinize ve kişisel gelişiminize yatırım yapın. Bunu sadece kararından pişman etmek için değil, aynı zamanda etrafınızdaki diğer kadınların ilgisini çekmek için de yapabilirsiniz. Duygusal zayıflık göstermeyin. Eğer bir erkek olarak duygusal açıdan zayıf olduğunuzu gösterirseniz, bu sizin lekelenmiş bir erkek olduğunuz izlenimini verebilir. Erkekler duygusal, zihinsel ve fiziksel olarak güçlü doğarlar. Kadınlar ise erkekler kadar güçlü değildir. Kadınlar, erkekleri kendi isteklerine aldırış etmeden, kendi isteklerine teslim edebileceklerini düşünürler. Onlara zayıf bir adam olmadığınızı gösterin. Sizi görmezden gelirse incineceksiniz ama bu duyguların yüzünüze yansımasına izin vermeyin. Buna izin vermek, onun duygusal olarak sizi kontrol etmesine neden olabilir. Kadınların erkekleri manipüle etmek için kullandıkları akıl oyunlarından biri, onları görmezden gelmektir. Çeşitli şekillerde sizi görmezden gelerek dikkatini çekmenizi sağlamaya çalışacaktır.
Mesajlara cevap vermeyebilir veya sosyal ortamlarda varlığınızı fark etmeyebilir. Ancak onun sizden yapmanızı istediği şeyi yaparak onun dikkatini çekme dürtüsüne direnin. Bunu yaparsanız özgüveninizi kaybedersiniz çünkü ona sizden istediğini vererek egosunu beslemiş olursunuz. Onu bir kaide üzerine koymayın. Sevdiğiniz bir kadın sizi görmezden gelmeye başladığında bu acı verebilir. Ancak bu onu çok değerli birine koymak anlamına gelmez. Özgüveniniz dışarıdaki herhangi bir kadından daha önemlidir. Bir kadın giderse diğerleri gelir ama özgüven gelmez. Peki özgüveninizi kaybetmeden bu durumla nasıl başa çıkabilirsiniz? İlk olarak kendi kendinize üstünlük zihniyetini geliştirin. Hiç kimsenin sizin üstünlüğünüzü sorgulamadığına inanmalısınız. Sizi görmezden gelirse öncelikle kendinize olan saygınızı ve değer verdiğinizi gösterin. Ayrıca o bu nitelikleri göremeyecek kadar kör olsa bile saygıyı hak eden nitelikleriniz ve başarılarınız var. İkincisi, ona güvensizliği değil, özgüveni gösteren karşılıklı saygı ve anlayış mesajı gönderin. Bunu yaptığınızda onun sizin karşılıklı saygıya inanan ve kendine güvenen bir adam olduğunuzu anlamasını sağlar. Ayrıca size geri dönecek ve ilginizi çekmek için özür dileme isteği açıkça görülecektir. Onun varlığını görmezden gelin. Bu çelişkili görünebilir ancak dürüst olmak gerekirse en iyi sonucu verir. Kadınların çoğu ilgi arar ve bunu alamadıklarında çıldırır. Görünümleri ve kişilikleri konusunda takıntılı hale gelirler. Sizi görmezden geldiğinde, siz de onun sırtını görmezden geldiğinizde bu takıntı düzeyi daha da artar. Onu görmezden gelmeniz, onun onayına veya dikkatine bağlı olmadığınızı gösterir. Aynı zamanda ilgiye muhtaç olmadığınızı da gösterir. Onun varlığınızın sizi neden etkilemediğini bilinçli olarak merak edecektir. Bunu yaptığınızda sadece sizi görmezden gelme kararını sorgulamasını sağlamakla kalmaz, aynı zamanda özgüveninizi ve itibarınızı da yükseltirsiniz. Arkadaşlıklarınıza ve aile ilişkilerinize değer verin. Sevdiğiniz biri tarafından görmezden gelindiğinizi hissettiğiniz anlarda, arkadaşlıklarınız ve aile ilişkilerinizden destek aramak çok önemlidir. Bu insanlar koşullar ne olursa olsun yanınızdadır ve zor zamanlarınızda duygusal destek sunabilirler. Ayrıca arkadaşlıklarınızı ve aile ilişkilerinize değer vererek kendinize olan saygınızı ve ait olma duygunuzu güçlendirirsiniz.
Etrafınızdakiler tarafından sevildiğinizi ve değer verildiğinizi kendinize hatırlatır ve güçlü bir destek ağına sahip olduğunuzu gösterirsiniz. Bu, sizi görmezden gelen kişinin yaptıklarını yeniden düşünmesine ve sahip olduğunuz değerin farkına varmasına neden olabilir. Becerilerinizi geliştirmeye çalışın. Bu, eğitim arayışınız veya mesleki gelişiminiz olabilir. Becerileriniz üzerinde çalışarak hayatınıza başarı duygusu katarsınız. Ayrıca ekonomik ve sosyal durumunuz üzerinde çalışın. Kadınlar daha yüksek statüye sahip erkeklerden etkilenirler ve sizin hayatta daha yüksek bir seviyede başarılı olduğunuzu gördüğünde kararından derin bir pişmanlık duyabilir. Ayrıca duygularınızı kontrol etmeyi öğrenerek duygusal zekanız üzerinde de çalışabilirsiniz. Kendiniz üzerinde çalışarak değeriniz artar ve sizi görmezden gelenler de dahil olmak üzere başkaları için bir çekicilik ve entrika havası yaratabilirsiniz. Kendinizi kendi ilgi alanlarınıza yönlendirin. Görmezden gelme kararının verdiği üzüntü veya hayal kırıklığına kapılmak yerine kendinizi kendi ilgi alanlarınızla meşgul edin. İster bir hobi edinin, ister yeni bir şeyler öğrenin ya da kişisel projelere katılın. Size keyif ve tatmin veren aktivitelere zaman ayırın. Bu, zihninizi durumdan uzaklaştırmaya yardımcı olur ve mutluluğunuzun onun dikkatine bağlı olmadığını gösterir. Hayatınızda ilerlemeye başladığınızı ve başka alanlarda doyuma ulaştığınızı fark ettiğinde sizi görmezden gelme kararını yeniden değerlendirebilir. İddialı olun ve sınırlarınızı belirleyin. Bir kadın sizi görmezden gelmeye karar verdiğinde sınırlarınızı ve beklentilerinizi iletme konusunda iddialı olmanız önemlidir. Davranışının kendinize olan saygınızı veya duygusal sağlığınızı etkilemesine izin vermeyin. Bunun yerine düşünceli ve saygılı davranmayı hak ettiğinizi kibarca belirtin. Eğer sizi görmezden gelmeye devam ederse, kendi duygusal sağlığınızı korumak için gerekli adımları atmaya hazır olun. Bu, konuyu yapıcı bir şekilde ele almaya istekli olana kadar kendinizi durumdan geçici olarak uzaklaştırmayı da içerebilir. Kolayca şüphe edebilirsiniz. Ancak özgüveninizi geliştirmeniz ve yeteneklerinize inanmanız çok önemlidir. Kendi erdemlerinizi tanıyın ve başkalarının davranışları ne olursa olsun başarılarınıza değer verin. Öz saygınız başka bir kişinin ilgisi veya onayıyla belirlenmemelidir. Kendine güveninizi geliştirerek duygusal manipülasyona karşı daha az savunmasız hale gelir ve zorlu durumlarla daha dirençli ve iddialı bir şekilde başa çıkma becerisine sahip olursunuz. Konuşmaya ve karşılıklı anlayışa açık olun.
Öz saygınızı korumak ve uygun sınırlar koymak çok önemli olsa da, sizi görmezden gelen kişi sorunları yapıcı bir şekilde ele almaya hazırsa, iletişime ve uzlaşmaya da açık olmalısınız. Onun duygularını dinleme ve anlama becerisini gösterin, aynı zamanda kendi duygularınızı da açık ve saygılı bir şekilde ifade edin. Her iki taraf da engellerin üstesinden gelmek için birlikte çalışmaya odaklanırsa, ilişki derinleşebilir ve güçlü ve sağlıklı bir gelecek inşa edilebilir. Bugün sizlerle bir kadının sizi görmezden geldiğinde nasıl etkili bir şekilde başa çıkabileceğinizi ve kişisel değerinizin farkında olarak özgüveninizi nasıl koruyabileceğinizi konuştuk. Unutmayın, kendinizi geliştirmek ve duygusal zayıflık göstermemek hem öz saygınızı korumanız hem de sağlıklı ilişkiler kurmanız için önemlidir. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna tıklamayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca yorumlar kısmında bu konu hakkında düşüncelerinizi veya deneyimlerinizi bizimle paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.